Merhaba çocuklar. Bugün olduğunuz sınavın sorularının çözümlerini sizinle paylaşıyorum şimdi. Her kutucukta bir rakam yazmaktadır. Rakam, burası önemli. Detayları böyle altını çizerseniz iyi olur. 1 ve 3. kutudaki rakamların toplamı 13. 1 ve 3. kutudakiler 13 yaz zaten buraya göstermiş. 2 ve 4'teki kutucukların rakamları toplamı 14. Bakın 2 ve 4'tekiler 14. 5 ve 6.dakilerin çarpımı da 14'müş. Kutulardaki sayıların soldan sağa doğru yan yana yazılmasıyla elde edilen 6 basamaklı sayı aşağıdakilerden hangisine kesinlikle kalansız olarak bölünür? Şimdi burada çarpımları 14 olacak şekilde iki tane rakam yazmam gerekiyor. Bir tek ne yazabilirim ben? 2 ile 7. Yani bunun yeri ve sırası çok da önemli değil. 2, 7 veya 7, 2. Toplamları 13 olacak şekilde iki tane rakam seçsem ne seçebilirim mesela? 5'e 8, işte 6'ya 7. Rakamları farklı olsun demediği için istediğim herhangi iki taneyi seçebilirim. Yine toplamları 14 olacak şekilde mesela 6'ya 8 seçebilirim. 7'ye 7 seçebilirim. İşte 9'a kaç seçilir? 9'a 5 seçebilirim. Bu tür sayılar, rakamlar yazılabilir. Şimdi hangisini yazacağımın neden önemi yok? Çünkü bölünebilme kurallarına baktığımda rakamların toplamıyla ilgili, yani buradaki hanedekilerin toplamıyla ilgili olan bölünebilme kuralı bir 3 vardı, bir de 9 vardı. Şıklarda 3 ile bölünebilme yok. Şimdi 9'u sağlıyorsa kesinlikle odur diyoruz. Çünkü diğerleri hep son hanelerle ilgili ve onlar değişiyor buradaki alan değer, alacağı değerler. Hemen ben bu yazdık. Bir tek değişmeyen şey, yani şuradaki ilk 4 hane devamlı değişebilir. Burada yazanlara göre 2 ve 7'nin bir tek sadece yeri değişebilir, o kadar. O yüzden yerinin değişikliği önemli değil. Şimdi benim buraya yazacağım sayıların toplamı sonuç itibariyle şu ikisi 13, bu ikisi 14, 27 ediyor. Artı 2 ve 7'nin yeri de önemli değil. Bunların toplamı da 9 ediyor. Şimdi bunların hepsini topladığımda bakın 36 ediyor ve 36 9'un katı olduğundan dolayı kesinlikle 9 ile bu sayı kesinlikle bölünebilir diyoruz. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki 8'e 8'lik birim karelerden oluşmuş kutucuklarda 1'den 64'e kadar sayılar yazıldıktan sonra 8 ve 8'in katı olanlar silinecektir. Hemen siliyorum 8'in katı olanları. 8'in 3 katı 24, 4 katı, 5 katı, 6 katı, 7 katı, 8 katı. Bu sıra silindi. Buna göre hangisi silinen bir sayının böleni değildir? Şimdi bunlardan hangisi bunlardan birinin böleni olamaz diye soruyor. Şimdi 5, 40'ın bir böleni değil mi? Yani 40 sayısının böleni. Bu var. 12, 48'in böleni. Bu da var. 20, 40'ın böleni. Bu da var. Ama 18 hiçbirisinin böleni değil. Hiçbirisine bölünmüyor. Bir sonraki soruya geçelim şimdi.
Burada da banka şifresini girerken sırasıyla bastığı tuşlar yandaki gibidir diyor. Nurhan şifresini unuttuğu durumlarda şifreyi hatırlamak için bir ipucu belirlemiştir. Hangisi olabilir? Yani şıklardan gideceğim bu soruda da. 3 ile kalansız bölünebilen sayıdır. Şimdi ben şifreyi şöyle bir yazayım sırasıyla. 9, 8, 5. 3'e kalansız bölünüyor mu bakalım. 3, 9, 18, 18, 26, 26, 5 daha 31 ediyor toplamı rakamların. 3'e kalansız bölünen değil. Şifre içinde ard arda gelen iki tane asal sayı vardır. Ard arda gelen iki tane asal sayı gördüğünüz gibi yok. Şifrenin son 3 basamağındaki sayı 6 ile kalansız bölünür. Şifrenin son 3 basamağındaki sayı şurası 6'ya kalansız bölünüyor mu? 2'ye bölünmesi lazım bir kere 6'ya bölünmesi için. Bu da değil. Rakamların 4 tanesi 40'ın tam bölenidir. Bakalım 1 var 40'ın tam böleni, 2 var 40'ın tam böleni, 8 var, 5 var. Evet, 4 tanesi 40'ın tam bölenidir. <coughs> Devam ediyorum. Bu da tombala oyunu gibi gözüküyor bakın. 4 arkadaş aralarında bir doğal sayının çarpanlarının yazılı olduğu sayılarla tombala oyunu oynamaktadırlar. Torba içinden çekilen kağıttaki sayı, torba üzerinde yazılı olan sayıya eşit olduğunda o kişi oyun kartındaki o sayıyı işaretliyor. Oyun kurallarına göre işaretlediği sayılar kartın üzerindeki sayının doğal sayı çarpanlarının tamamı olmalıdır. Hangi kişi oyunu kazanır diye soruyor. Şimdi 45'in tüm çarpanları neler? 1'e 45, 2'ye 2 olmaz, 3'e 15, 4 olmaz, 5'e 9. Yani tüm bunlar kartın üzerinde yazmalı. Bakalım yazıyor mu? 45'e 1, 3 yok bir kere mesela, bu gitti. 20 için 1'e 20, 2'ye 10, 3 yok, 4'e 5, 1'e 20, 2'ye 10, 4'e 5. Yani Oğuz bu yarışmayı kazanan kişi oluyor. Diğerlerine de baksanız zaten aynı şey çıkıyor. Geldim bu kutu sorusuna. Bir ve ikinci kutular içerisinde farklı doğal sayılar yazılı olan toplar vardır. Birinci kutuda üzerinde asal sayı yazılı toplar, ikinci kutuda da 5'in katı yazılı toplar 3'e atılıyor. Şimdi buradaki 5'in katı yazılı olanları şöyle işaretleyeyim. Buraya 2 tane top geldi. Burada da asal olanları işaretleyeyim. 1, 2, 3 tane de buradan geldi. Yani burada 5 tane kaldı. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane burada kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de burada kaldı. 5, 6 ve 5 toplar son durumdaki top sayıları.
Devam edelim. Matematik dersinde çarpanlar katlar konusunu pekiştirmek amacıyla bir kodlama programında bulunan bazı bloklar ve tanımları aşağıda verilmiştir. İki doğal sayı girin. Girildi. Bakın 6 ve 10. Girilen doğal sayıların 100'e kadar tam katlarını bulun. Bir sürü var. 6'nın 100'e kadar tam katları, 10'un 100'e kadar katları 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 diye. Şimdi ben bunu tek tek şu kısmı yazmıyorum. Çünkü bir sonraki aşamada zaten bakın ortak katların en büyüğünü seçin diyor. Ben bu sayıların ortak katını bulmamı istiyor ve biz bunu algoritmayla bulmayı öğrendik biliyorsunuz EKOK. Hemen başlıyorum. 2'ye böldüm, 3'e 5. 3'e böldüm 1. Bu bölünmüyor, aynen indi. 5'e böldüm 1, 1. Şuradakilerin çarpımı EKOK'tu biliyorsunuz. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30 ve katları bizim için bu iki sayının katları zaten. 100'e en büyüğünü soruyor. 100'e en yakın olan 30'un katı ne var? 90. Bu sayının sayı değerleri toplamını bulun diyor. Tabii 90'ı işaretlemiyorum. 90 sayısının sayı değerleri toplamını işaretleyeceğim. 9 artı 0'dan 9 olarak buluyoruz. Devam edelim. Seksek oyunu. Öğrenciler tarafından en çok sevilen geleneksel çocuk oyunlarından biridir. Elif ile Fatih oyun oynuyorlar. Taşın denk geldiği sayıya kadar gidebilmek için Elif bastığı tüm asal sayıları toplayacakmış. Hemen toplayalım. Elif 2'yi, 3'ü, 5'i, 11'i, 25 asal değil. Toplayacak. 2, 3 daha 5, 10, 11 daha 21. Fatih de attığı taşın denk geldiği sayıya kadar gidebilmek için bastığı sayılardan bir tane asal çarpanı olanları toplayacaktır. 2'nin bir tane asal çarpanı var. 3'ün de, 5'in de, 9'un da sadece 3 bakın asal çarpanı. 30, 18'in birkaç tane 2 ve 3. 32'nin de tek 2 olarak asal çarpanları. 11'in tek, 27'nin de tek 3 sadece asal çarpanı. 25'in de tek sadece 25, 89'un da tek asal olduğu için. Şimdi burada bunların hepsini toplayacağım. Hemen yazalım alt alta. 89, 25, 11, 27, 32. Şurayı topluyorum. 5, 10, 19 olarak yazıyorum direkt. Şimdi toplamlarını bulalım. 9, 18, 20, 27, 28, 28, 5 daha 33. Elde var 3. 11, 8, 3 daha 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. Yani 203'müş. Ne kadar fazladır diye soruyor. 203'ten 21'i çıkartırsak 182 fazladır diyoruz.
Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Kümeler sorusu bakın. A ve B kümeleri şema ile aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? A'nın içerisinde B var. Yani B'nin elemanları bu durumda <coughs> B, C ve 3. A'nın elemanları neler? Hem bunlar hem bunlar olacak. 1, 2, 3, A, B, C olacak. A kümesi 3 elemanlıdır. Yanlış. A ve B kümelerinin kesişiminde hiç eleman yoktur. Var bakın. B kümesinin kendisi var kesişimde hatta. Bu da yanlış. A kümesinin elemanlarından 3 tanesi rakamdır. Evet bakın 3 tanesi rakam. A kümesinin tüm elemanları aynı zamanda B'nin de elemanlarıdır. Hayır, B'nin tüm elemanları A'nın da elemanıdır demesi gerekiyordu. Yani C şıkkı doğru şıkkımız. Devam ediyorum. Evet, dikdörtgen biçimindeki kağıt aşağıdaki gibi 5 parçaya ayrılmıştır. Yeşil parçalar kare ve bir kenarı kareyle ifade edilmiş sayı yerine sembolle. Büyük kenarı da bu büyük dikdörtgenin üçgenle ifade edilmiş. Buna göre kırmızı bölgenin alanını veren cebirsel ifade nedir? Aslında bu bir cebirsel ifade bakın. Şimdi şurası ne çocuklar? Karenin bir kenarı. Yani burası kare. Şu dikdörtgenin uzun kenarı ne olacak? Üçgen eksi kare kadar olacak değil mi? Burada sayı verseydi burası da kare biliyorsunuz. Üçgen eksi kare. Dikdörtgenin alanı o zaman nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenar diyerek bulabiliriz. Kare çarpı üçgen eksi kare. Yani Denizli diyoruz. Devam edelim. Bu da garaj kapısı sorusu. 90 derece açılabilir. Eşit büyüklükteki otopark kapısının açık ve kapalı durumlardaki halleri gösterilmiştir. Otopark kapıları tamamen kapatıldığında iki kapı arasında 30 santim açıklık kalmaktadır. Kapılar tamamen açıldığında da uçları arasındaki uzaklığın asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üssü 3, 3 üssü 2, 5 üssü 1. Şimdi ben şu otopark kapısını bilmiyorum. Bakın x, x olsun. Yani x artı 30 artı x neye eşit açık halinde? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1'e eşit. X artı x artı 30 eşittir. 2 üssü 3 8. 5 üssü 2, 3 üssü 2 9 çarpı 5. 5 kere 8 40. 40 kere 9 360 ediyor bakın. X artı x artı 30 eşittir 360. Yani şu kısım aslında 330 dengelenmesi için. Demek ki bunun bir tanesine ne gelecek? 330'un yarısı. 1, 13'te 2, 6 kere 12, 10 kaldı. 5 kere. Yani 165 kapılardan birinin uzunluğunu soruyor. Bir tane kapının uzunluğudur diyoruz.
Süleyman tabletine indirdiği matematik oyunlarından tam sayılar konusuyla ilgili konum bulma oyununu aşağıdaki gibi açmıştır. Oyunda sağ ok mavi tuşuna her basmada şekil 3 birim sağa. Bu 3 birim sağa götürüyormuş. 3 birim sağa götürüyor. Pembe tuşa bastığında da her basmada 2 birim sola götürüyor. 2 birim sola bir basışta. Bu tuşa nasıl basmış bakalım. Buna göre kareli zeminde başlama noktasında duran mavi ok şurayı kastediyor, başlangıç noktası. Pembe tuşa 2 defa, mavi tuşa da 2 defa basıldığında hangi konumdaki sayıyı gösterir? 2 defa pembe tuşa bastığımda ben sola doğru 2 gideceğim. Yani eksi 4'e mi geleceğim? Evet. 2 defa da mavi tuşa bastığımda artı 6'ya gideceğim. 3, 3 şeklinde. Son durumdaki yerim ne olur bakın? Artı 2'de olurum. Yani siz bunu buradan oynatarak da yapabilirsiniz tabii ki. Hemen öyle de yapalım bakın. Gitti. Gitti. İlk başta burada. Şimdi buradan tekrardan nereye gidiyor bakın. Üçer üçer gidecek. 1, 2. Nereye geldi? Artı 2'de şu anda. Mavi okun ilk konumunu 0 olarak kabul ediyoruz başlangıç olarak. Devam ediyorum. Kadir biriktirdiği parası ile 710 TL biriktirmiş. Cep telefonu alacakmış. Buna göre fiyatı çözümlenmiş olarak verilen telefonlardan hangisini almak için en az miktarda para biriktirmesi gerekir? Yani bunlardan en ucuz hangisi ise tabii ki onu alması için en az para biriktirmesi lazım. Hemen bakalım bunun çözümlemenin açılımını. 721 tam %4. Buna bakıyorum 720, 720 tam 15, %15. 721 tam 51, %51. 720 tam %18. Bunlar arasında baktığım zaman en küçük sayı hangisi? 720 tam 15 mi? 720 tam 18 mi? 720 tam 15 en küçüğü. En az onun için para biriktirmesi gerekir. Geldik meyve suyu sorusuna. Meyve suyu fabrikasında vişne ve portakal suyu üretimi yapılmaktadır. Vişne suları 250 mililitrelik. Şuraya yazalım. Vişne 250 mililitrelik. Portakal ise 200 mililitrelik şişelere doldurulmaktadır. Bu fabrikada 30 litre vişne, 30 litre vişne, 25 litre de portakal suyu üretimi yaparak şişelere doldurulmaktadır. Buna göre bu bir dakikada üretimleri. Bir saatlik üretimin sonunda toplam kaç şişe meyve suyu üretilmiş olur?
Şimdi bunların şuraları bize mililitre olarak verilmiş ya. Bu litreleri bir dakikadaki olan litreleri mililitreye çevirelim. 1000 ile çarpıyorum 30.000 bölü 250 diyorum. Bir dakikadaki üretilen şişe sayısını bulabilmek için. Sıfırları eledim. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 600, tekrar 5'e böldüm 120. Bir dakikada 120 şişe vişne. Peki aynı şekilde şuraya bakalım. 25 litre 25.000 mililitre. Bunun da bir tanesi portakalın 200'lü. Sıfırları eledim. Burası da 125 şişe oldu. Şimdi bu bir dakikada. Bize neyi soruyor? Bir saatte. 60 dakikada ne kadar olur diye soruyor. 120 çarpı 60 7200, 125 çarpı 60 30, elde var 3, 12, 13, 14, 15, elde var 1, 7500 buradan, 7200 de buradan. Şunları bir toplayalım bakalım. 0, 0, 7, 14.700 tane meyve suyu üretilmiş olur diyoruz. Geldik son soruya. Bir mağazada bulunan raf, duvardaki raf görseli verilmiştir. Raflar arası genişlikler duvarın uzunluğunun pozitif doğal sayı çarpanlarından bazılarıdır. Buna göre yukarıda verilen uzunluklardan hangileri duvarın uzunluğu olabilir? Şuradaki sayılar bunların çarpanlarından bazılarıymış. Hangileri olabilir diyor. Şimdi 20, 15, şöyle yazayım. 20, 15, 6 ve 12. Aynı anda bölünebilenlere bakacağım. 80 sayısına bakarsak 80 sayısı 20'ye bölünür. 80 sayısı 15'e bölünür mü? Hemen deneyelim bakın sadeleştirerek. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 10, 6, 16'da 3 yok. Bu gitti. 100 sayısı 20'ye bölünür ama 15'e bölünmez. Bu da gitti. Yani hepsini aynı anda bölünenleri seçeceğim. 60 sayısı 20'ye bölünür, 15'e bölünür, 6'ya bölünür, 12'ye bölünür. Bu olabilir. 140 sayısı bir kere 12'ye bölünmez mesela en başta. 240 sayısı 60 olduğuna göre 60'ın katları olabilir demek oluyor bu zaten. 180 ve 240'ı da 60'ın katı da olduğundan seçebilirim. Evet çocuklar. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Bulut iş yerinin deposunda bulunan ampulü değiştirmek istemektedir. Bunun için bir merdiveni yukarıdaki gibi duvara yaslayarak ampule ulaşmıştır. Buna göre Bulut merdiveni duvara zemine kaç derece açı yapacak şekilde yaslamıştır diye sorumuz. İç açıları ölçüleri 180 derece olduğuna göre şurada bakın bir dik üçgen oluşuyor gördüğünüz gibi.
Duvarla olan 90 derece. Bu duvarın uzantısındaki şu açı 156 derece. Bakın merdivenin dışındaki açı. Bize neyi soruyor? Duvar zemine kaç derecelik açı yapar? Şurayı soruyor. Yani ben şimdi şu kısmı bulursam burayı bulabilirim. 180'den 156'yı çıkartırsam 4, 7'den 5 çıktı 2, burası 24. 90 ile 24'ü topluyorum. 114. 180'den de 114'ü çıkartıyorum son olarak. 6, 7'den 1 çıktı 6, 66 derece olarak bulmuş olurum. Sorularımız bu kadar. İnşallah sonuçlarınız güzel olur çocuklar. Hepinize şimdiden iyi hafta sonları diliyorum.